Hekim Birliği Sendikası'ndan kamuoyuna ve üyelerimize önemli bilgilendirme. Hekim Birliği Sendikası olarak son dönemde sendikamıza yönelik yetkisiz girişimler ve kamuoyunda oluşturulmak istenen yanlış bilgilendirmeler nedeniyle aşağıdaki açıklamaları yapma gereği doğmuştur. Merkez Yönetim Kurulu üyeliklerinin sona ermesi. Sendikamız Merkez Yönetim Kurulu toplantıları tüzüğümüz uyarınca olağan şekilde gerçekleştirilmiştir. Ancak Sayın Münasip Budak, Yakup Gökhan Doğramacı, Özgür Öz ve Özgür Cengiz'in 3 olağan toplantıya üst üste mazeretsiz olarak katılmadıkları için üyelikleri tüzüğümüzün 21. maddesi gereği kendiliğinden sona ermiştir. Bu kendiliğinden sona erdirme için herhangi bir yönetim kurulu toplantısına gerek yoktur. Kendiliğinden sona erdiğinde 3 toplantıya katılmayan kişinin üyeliği düşer. Tüzüğümüzün hükmü bu şekildedir. Bu durum herhangi bir kurulun takdirinde değil, doğrudan tüzük hükmüne dayanmaktadır. Yetkileri sona ermiş bu kişilerin hala Merkez Yönetim Kurulu üyesiymiş gibi işlem ve beyanda bulunmaları, sendikal düzeni ve kurumsal meşrutiyeti ağır şekilde ihlal etmektedir. Sahte MYK toplantıları ve karar defteri girişimleri. Tüzüğümüzün 23. maddesi uyarınca, Yönetim Kurulu karar defteri İdari İşlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Çağlar Yıldırım'ın sorumluluğunda olup sendika merkezimizde saklanmaktadır. Defter İzmir Valiliği tarafından 27.01.2025 tarih ve 156 numara ile tasdik edilmiştir ve kayıp değildir. Buna rağmen adı geçen kişiler tarafından bilgisayar ortamında sahte belgeler hazırlanmıştır. Defter mevcut olduğu halde gerçeğe aykırı kayıp tutanakları düzenlenmiş, İzmir 20. Sulh Mahkemesi'ne zayi başvurusu yapılmıştır. Dava derdesttir. Bunu kendi yetkisiz imza sirkülerleriyle yaptılar. Zayi belgesi beklenmeden noter kanalında yanlış beyanlarda bulunarak usulsüz yeni defter tasdik edilmiştir. Sahte MYK toplantıları düzenlenmiştir. Zayi belgesi olmadan herhangi bir defter çıkarılamayacağı ile ilgili genelge 2025 Mart ayında da İçişleri Bakanlığı tarafından yayınlanmıştır. Sahte imza sirkülerleriyle bankalarda ve SGK'larda işlemler yapılmaya çalışılmıştır. SGK'da yapılan yetkisiz işlemler ile çalışanlarımız yetkisiz bir şekilde işten çıkarılmıştır. 6 kişinin işine son verdiler. Kod 25 ile gencecik insanların hiçbir yerde bir şekilde iş bulamamaları için kod 25 koduyla insanların işine son verdiler. Sosyal medya, e-posta hesaplarının ve internet sitemizin yetkisiz kullanımı.
Yakup Gökhan Doğramacı ve Özgür Öz tarafından sendikamıza ait sosyal medya, e-posta hesapları ve internet sitesi hukuka aykırı şekilde ele geçirilmiştir. Genel Başkan Hatice Çerçi Balcı'nın bilgisi ve onayı dışında paylaşımlar, açıklamalar yapılmıştır. Tüzüğümüz gereğince Genel Başkan sendikanın her türlü yayın organının sahibidir ve sosyal medya yönetmeliğine göre sendikamızın sosyal medya hesapları Genel Başkan'ın yönetimine tabidir. Bunların şu anki korsan MYK'larında herhangi bir genel başkan yok ve kendilerinin başvurdukları karar defterine ulaşamıyoruzdan başka herhangi bir mahkeme başvurusu da yok. Çünkü mahkemeye başvurduklarında hukukun engeline takılacaklarını biliyorlar. Genel merkez binasında fiziksel müdahale. Görev ve yetkisi olmayan bu kişiler sendikamızın genel merkez binasına izinsiz olarak girmiş, çilingir yardımıyla benim genel başkan kapısını ilk önce açmaya çalışmış, bu polis tutanaklarıyla tutanak altına alınmış, ertesi gün gizlice kapıyı açtırmışlardır. 30 bini aşkın üyemizin iradesiyle yapılan bu saldırılar 30 bine yakın üyemizin iradesine yapılan bir saldırıdır. Ve biz burada olmadığımız dönemde ben Ödemiş Devlet Hastanesi'nde anestezi uzmanıyım. Bu kişiler buraya gelip bizim ofisin dış kapısının kilidini de değiştirmek suretiyle artık bizim giriş çıkışlarımızı da kontrol ettirmeye başlamışlardır. Kamuoyuna ve üyelerimize çağrımız. Sosyal medya mecralarında yapılan görevden alma, şube açma, kapatma, delege değişikliği gibi açıklamalar ve işlemler sendikamızın yetkili kurulları ve tüzük hükümleri dikkate alınmaksızın keyfi şekilde gündeme getirilmekte olup hiçbir hukuki ve tüzüksel geçerliliği bulunmamaktadır. Bu tür girişimler 30 Ekim 2025 tarihinden başlayarak sendikamızın ikinci olağan genel kurulunun sağlıklı ve güvenli bir şekilde gerçekleştirmesini riske atmaktadır. Meşru yönetimin seçim sürecinin dışlanmaya yönelik kötü niyetli bir planın parçası olarak değerlendirilmektedir. Sendikamız tüzel kişiliğine ve üyelerimizin haklarına zarar veren tüm sahtecilik ve yetkisiz işlemler hakkında hukuki süreçler başlatılmıştır. Seçim takvimine uygun çalışmalarımız ve sendikal faaliyetlerimiz kesintisiz şekilde devam etmektedir. Bilgilendirmelerimiz sürecektir. Biz siyasetten uzak, hekim hakları için mücadele eden, ideolojiden uzak bir sendikacılık yapmak istiyoruz. Hekim hakları mücadelesini veriyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.